Böylece bir kere daha boynun ayısı ile yerlerinden. En uzun boynun bu senin, dayanmaya ya da umudu kesmemeye. Laleli'den dünyaya doğru giden bir tramvaydayız. Birden nasıl oluyor sen yüreğime elliyorsun. Ama nasıl oluyor sen yüreğime eller elemez. Sevişmek bir kere daha yürürlüğe giriyor bütün kara parçalarında. Afrika dahil. Aydınca düşünmeyi iyi biliyorsun. Eksik olma. Yatakta yatmayı bildiğin kadar. Sayın Tanrı'ya kalsa Seninle yatmak günah. Daha neler? Boşunaymış gibi bunca uzaması saçlarını. Ben böyle canlı saç görmedim ömrümde. Her tilinin içinde ayrı bir kalp çarpıyor. Bütün kara parçaları için. Afrika dahil. Senin bir havan var. Beni asıl saran o. Onunla daha bir değere biniyor sol kalmak. Sabahları acıktığı için haklı. Gününü kazanıp kurtardı diye güzel. Birçok çiçek atları gibi güzel en tanınmış kırmızılarla açan. Bütün kara parçalarında Afrika dahil. Birlikte mısralar düşürüyoruz ama iyi ama kötü. Boynun diyorum. Boynunu kimse benim kadar değerlendiremez. Bir mısra daha söylesek sanki her şey düzelecek. İki adım daha atmıyoruz bizi tutuyorlar. Böylece bizi bir kere daha tutup kurşuna diziyorlar. Zaten bizi her gün sabahtan akşama kadar kurşuna diziyorlar. Bütün kara parçalarında Afrika dahil. Burada senin cesaretinden laf açmanın tam da sırası, kalabalık caddelerde hürlüğün şarkısına katılırken ki, padişah gibi cesaretti, o alımın değmek adında yok, aklıma kadeh tutuşların geliyor çiçek pasajında akşam üstleri, asıl yoksulluk ondan sonra başlıyor, bütün kara parçalarında Afrika hariç değil.